yirmi altı Ocak Perşembe, bir gün. Timur Soykan. Sinan Ateş soruları. Her siyasi cinayet gibi Sinan Ateş'in öldürülmesinin önemli siyasal ve toplumsal sonuçları olacak. A K P M H P iktidarı güç zehirlenmesinin kibri ve suç ortaklığıyla bu siyasi cinayeti örtmeye çalıştı. Korku İmparatorluğu'nda bu olayı da sessizlikle geçiştirebileceklerini düşündüler. Ama katledilen kendi içlerindeki siyasi bir aktördü ve bu imkansızdı. Şimdi seçim öncesinde tabandaki ve toplumdaki tepki nedeniyle mecburen soruşturmanın genişletildiği izlenimi vermeye çalışıyorlar. Ama artık çok geç. Sinan Ateş cinayetinde ilk günden beri isimleri geçen üç zanlı yirmi altı gün sonra gözaltına alındı. Bu üç isim A K P ve M H P iktidarınca dört hafta boyunca korundu, yargıya teslim edilmedi. Tolgahan Demirbaş, Avukat Serdar Öktem ve Emre Yüksel'in gözaltına alınmasından sonra cinayetin ipuçları M H P'yi sarıyor. Şu soruların peşini bırakmamak gerekiyor. Soru bir. Gözaltına alınan Emre Yüksel, Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı. Yani Sinan Ateş'le arasında büyük gerilim olan Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın yardımcısı. Emre Yüksel'in cinayetle bağlantısı nedir? Ahmet Yiğit Yıldırım'ın bu bağlantıdan haberi var mıydı? Soru iki. Gözaltına alınan Tolgahan Demirbaş, cinayetten birkaç gün sonra M H P Milletvekili Olcay Kılavuz'un da bulunduğu evde gözaltına alınmıştı. Tolgahan Demirbaş'ın İstanbul'dan gelen tetikçileri Ankara dışına çıkardığı iddia ediliyor. Yani doğrudan cinayetle bağlantısı olduğu iddia ediliyor. Tolgahan Demirbaş'ın katillerle kamera görüntüleri tespit edildi mi? Bu konuda savcılığın elindeki deliller neler? Soru üç. M H P Milletvekili Olcay Kılavuz, Tolgahan Demirbaş'ı polislere vermek istememişti. Polislere siz gidin sahibiniz gelsin diyerek hakaret ettiği öne sürülüyor. İddiaya göre Olcay Kılavuz savcılıkta ifade bile vermeden Tolgahan Demirbaş'ın serbest bırakılmasını sağladı. Bu doğruysa çok büyük skandaldır. Bu karara imza atanlar kimlerdir? Tolgahan Demirbaş'ın bırakılması için kimler devreye girdi? M H P Milletvekili Olcay Kılavuz'un bu cinayette bağlantısı nedir? Daha sonra tekrar gözaltına alınan Tolgahan Demirbaş'ın adli kontrolle serbest bırakılmasında kimler etkili oldu? Soru dört. Gözaltına alınan avukat Serdar Öktem, eski Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı, M H P Milletvekili adayı. Hem tetikçileri ayarlayan Doğukan Çep'in hem de çeteye para gönderdiği tespit edilen M H P İstanbul İl Yöneticisi Ufuk Köktürk'ün avukatıydı. Onun da cinayetten birkaç gün sonra gözaltına alınıp serbest bırakıldığı iddia ediliyor. Serdar Öktem'i yirmi altı gün boyunca kimler korudu? Nasıl ve kimler tarafından serbest bıraktırıldı? Doğukan Çep ve tetikçileriyle bağlantıyı Serdar Öktem mi kurdu?
Soru beş. Doğukan Çep'le İstanbul'daki bir otoparkta buluşan iki özel harekat polisi tetikçi Eray Özyağcı'yı Ankara'ya götürmüştü. Siyasi cinayetin tetikçisine korumalık ve şoförlük yapan polislere talimatı kim verdi? Bu polislerin kimlerle bağlantıları var? Soru altı. Maltepe Gülsuyu'nda uyuşturucu çetelerine karşı yürüyüş yapan Hasan Ferit Gedik'i öldüren ve bununla birlikte uyuşturucu çete suçlarından altmış iki yıl hüküm giyen Doğukan Çep dört yıl boyunca neden yakalanmadı? Firari iken silahla mekan basan, çek senet tahsilatı yapan, İstanbul'un en işlek yerlerinde rahatça gezen Doğukan Çep'i kimler koruyordu? Soru yedi. Cinayet Ankara'nın göbeğinde her yanında kamera, adım başı polis olan Çukurambar'da işlendi. Tetikçi Eray Özyağcı ve motosikleti kullanan Vedat Balkaya buradan nasıl kaçabildi? Tetikçi Eray Özyağcı neden halen yakalanmadı? Soru sekiz. Sinan Ateş'le şu an Ülkü Ocakları Genel Başkanı olan Ahmet Yiğit Yıldırım arasında büyük gerilim vardı. Sinan Ateş'i destekleyen eski Mersin Ülkü Ocakları Başkanı Çağrı Ünel'e on beş Mart iki bin yirmi ikide on kişilik bir grup saldırmıştı. Çağrı Ünel silahla ateş açarak Emrullah Kaplan isimli Ülkü Ocakları üyesini öldürmüştü. Bu saldırının talimatını kimler vermişti? Sinan Ateş'in öldürülmesi bu olayın intikamı mıydı? Cinayetten çok kısa süre önce sosyal medya hesaplarından Sinan Ateş'i tehdit eden Ülkü Ocakları yöneticileri hakkında işlem yapılacak mı? Sinan Ateş cinayetinden önce ülkücü gruplar çok sayıda gazeteci, siyasiye saldırılar düzenlendi. Bu saldırıların talimatını kimler vermişti? Yargılanacaklar mı? Soru dokuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli neden cinayeti kınamadı? Niçin taziye yayınlamadılar? Sinan Ateş'in cenaze törenine katılmamaları için M H P'li vekillere ve Ülkü Ocakları yöneticilerine neden talimat verildi? Böylesi cüretkar ve aleni cinayeti örtme girişimiyle kimler ve neden korunuyordu? Soru on. Sinan Ateş cinayetinin talimatını verenler yakalanacak mı? Çok cüretkar ve aleni şekilde Sinan Ateş cinayetini örtmeye çalışan iktidarın bu olayın tüm yönleriyle aydınlatılmasına izin vermeyeceği aşikar. Ancak Sinan Ateş cinayeti daha geniş kesimlerin Türkiye'nin içine sürüklendiği karanlıkla yüzleşmesine neden oldu. Geçmişte siyasi cinayetlere sessiz kalan, adaletsizliğe göz yumanlar da artık bu yılanın herkese dokunacağını görüyor. Bunun acısını yaşıyor. Mafyalaşan sistemle toplumun hesaplaşması kaçınılmaz oluyor.